Saat 10 gece yarısını vuruyor ve şehrin ışıkları bir bir sönerken biz burada sizinle birlikteyiz. Bu gece yalnız değilsiniz. İçinizdeki karanlığı tarif edemediğiniz o tuhaf hisleri duymak için buradayız. Eğer daha önce hiç karşılaşmadığınız, aklınızın almadığı bir şeyle yüzleştiyseniz o anı bizimle paylaşın. Numaramız ekranda. Kim bilir, belki de gecenin bu sessizliğinde arayan ilk kişi siz olursunuz. Alo. Merhaba, gece yarısı hattına hoş geldiniz. Anlatın, sizi dinliyorum. Evet, gerçek kişiyim, canlı yayındayım. Sizi bu saatte aratan şeyin önemli olduğunu hissediyorum. Lütfen çekinmeyin, burası yargılanmayacağınız tek yer. Evinizde bir şey mi hissediyorsunuz? Sanki birisi sizi izliyor gibi. Anlıyorum. Bu his genelde yalnızken daha da belirginleşir. Ne gibi sesler duyuyorsunuz? Adımlar, fısıltılar mı? Yoksa daha tarif edilemez sesler mi? Aynada yansımanızın size ait olmadığını mı düşünüyorsunuz? Bu çok ilginç. Bazen gözlerini kırptığını görüyorsunuz. Bu durum ne zamandır devam ediyor? Sakin olun, lütfen sakin olun. Derin bir nefes alın. Şu anda aynadan size baktığını söylüyorsunuz. Ne görüyorsunuz? Tarif edin bana. Yansımanız. Gözleri kıpkırmızı mı? O siz değilsiniz, öyle mi? Peki nerede? Odanın içinde değil. O nerede? Alo. Orada mısınız? Ne oluyor? Bu ses, bu ses de ne? Arayan gitti. Ama o ses, o insana ait olmayan ses hala kulaklarımda çınlıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu gece bir şey öğrendik. Bazen en büyük korkularımız aynadaki yansımamız kadar yakındır. Peki sıradaki kim? Belki de sıra sizde. Cesaretiniz varsa arayın. Bekliyorum.